Atopik dermatit yani egzama, ciltte kaşıntı, kızarıklık, kuruluk ve bazen sulantılı yaralarla kendini gösteren bir cilt hastalığıdır. Genellikle alerjik yatkınlığı olan çocuklarda görülür. Astım, alerjik rinit gibi diğer alerjik hastalıklara eşlik edebilir. En belirgin şikayet kaşıntıdır. Ciltte kırmızı lekeler veya kabarıklıklar oluşabilir. Cilt aşırı derecede kuru ve pullu olabilir. Şiddetli durumlarda ciddi sulantılı yaralar ve kabuklanmalar görülebilir. Genetik yatkınlık, toz, polen, evcil hayvan tüyleri, deterjanlar ve bazı gıdalar atopik dermatiti tetikleyebilir. Düzenli olarak nemlendirici kullanmak, sert sabunlar ve deterjanlardan uzak durmak, pamuklu giysiler giyerek cildin hava almasını sağlamak, şikayetlerde rahatlamaya yol açar. Atopik dermatit çocukluk çağında sık görülen bir durum olup doğru tedavi ve bakımla kontrol altına alınabilir. Ancak her çocuğun durumu farklı olabileceğinden doktor muayenesi önemlidir. Sağlıklı ve aydınlık günler dileklerimle.